Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Sultan burada. Sultan gelmiş. Ondan sonra e, biz Paşa'yı çiftlikte açıyoruz. Paşa gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Bir bakmışsınız Paşa burada. Şimdi Paşa'yı götüreceğim. Ee, ondan sonra yani işte bunlar oluyor. Ben de Paşa'yı, bakın arabayı şöyle ops, çıkarıyorum buradan. Benim yerim burası. Paşa'ya diyoruz ki gel kızım, kalk oradan. Kalk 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 kalk. Diyoruz Paşa gelmiyor, bari çiftlikte gezsin. Yani gezmesini istiyorum ama atlıyor geliyor. Geçen de gelmiş köpek köyde hav hu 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 köpekler bir sürü iş. Ee, şimdi Paşa'yı çiftliğe götüreceğim arkadaşlar. Bakın burada başladım. Bizim olayları görün işte böyle. Paşa geldiği zaman bu şekilde götürüyoruz. Önce açalım burayı. Ondan sonra Paşa'yı alalım. Ulan Paşa. Kaçmasan olmuyor değil mi? Gel. Hop. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Gel bakalım atla. Eşek sıpası seni. Boyun şampiyonu Paşa. Atla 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 atla. Bak hep bunu yapma. Ulan illa ben kaldıracağım değil mi? Hadi hadi. Hayır atlama. Hey hey hey. Dur bir dakika anne. Dur dur dur. Heh, tamam. Biraz sıkıntı oluyor. Paşa gel. Ya kaçma kaçma kaçma. Kaçma gel gel bak gel. Gel buraya. Gel eşek seni. Burana ne yaptın? Burana ne yaptın? Tamam tamam dur dur bakacağım. Tamam tamam. Paşa dur paşa. Dur oğlum dur. Dur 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 dur. Geç. Heh. Tamam. İşte bunlar da babalarının paşaları. La Azap bak. Ya oğlum gel bir video çekeceğiz gel.
Azap dur.
Gel buraya. Gel buraya eşek. Heh. Bunlar da babalarının paşaları. Bugün neye dikkatimi çekti? Ee, Azat. Ya oğlum bir dur dur. Azat e, azaptan çekiniyor arkadaşlar. Ee, yani herkesin yemeğine gidiyor çöküyor. Lan eşek sıpası seni ya. Bak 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 bak. Herkesin gidiyor yemeğine çöküyor ama Guçkazap'ın yimağına çökemiyor. Gel bakayım buraya. Şerefçiler bunlar. Heh. Heh. Babalarının paşaları. Aslanlar bunlar. Hı, dur dur dur. Dur. Heh. Şöyle oturabilir misin? Bu şerefsizler var ya.
Koçlar bunlar. Ya bu Azap benim için bir köpek değildi biliyorsunuz. Hepiniz, hepimiz bunu biliyor. Ee, yani YouTube'da arkadaşlar e, bir sahibiyle bir köpeğin arasında ne kadar büyük bir sevgi olabilir? Bunu herkes biliyorlar. Azap'la benim aram da öyleydi. Bunlar da çok önemliler, çok kıymetliler. Babalarının paşaları. İyi ki varsınız lan. Heh, iyi ki varsınız. Şerefsiz, şerefsizler size. Heh. Baba, baba şunun paşaşı bunlar. Eşekler. Eşekler. Heh. İkisi de birbirinden merdane. Bunların ikisi de, aa bir de şöyle söyleyeyim. Ee, bunların ikisinin eline düşen köpeğin vay haline. Arkadaşlar gerçekten şerefsiz seni. Hele bu var ya. Hele bu var ya bu Azapto. Gel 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 gel. Gel koş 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 koş. Şerefsizler. <laughs> Oğlum aynı baban gibi el atıyorsun ya. Kasap çok fena. Kasap var ya çok fena olacak. Yarın öbür gün yeni bölüm açıldı. Evet. Vay kasap şöyle yaptı, sen paçayı böyle yaptın. <laughs> İşte olacak olan şimdi diyor ya, yani biz doğru duruyoruz arkadaşlar yani. Ee, yarın öbür gün gene olacak. Hatta geçen videoda bahsettim. Aynı muhabbet yok işte, kasabı besliyormuşum da paçayı beslemiyormuşum. Vallahi ne diyeyim, yapacak bir şey yok. Bizi Allah biliyor, Allah. Kul ne demiş önemli değil. Kasabım gerçekten güzel oldu maşallah. Paça sen niye böyle kaldın? Sen sonradan mı açılacaksın? Oyuncak tipli. Şipata bak şipata. Aynı babasının hareketlerini yapıyor. Lan, lan ayakkabımı parçaladın. Kasap hoş ki. Şerefsiz seni. Lan bu ne? Pipişine bak. Paçanın pipişine bak. Şerefsiz paça. Sıfata bak ya, silik maskeli. Silik maskeli kangal. Şerefsiz bu toşun. Ellere bak, ayaklara bak ya. Babasının paşasına bak ya, dedesinin torununa bak ya. Bak dikkat edin. Ee, önü çok geniş olacak. Ön tarafı çok kuvvetli olacak. Aynı dede gibi arkalar. Şimdi aslında e, Kangal'da şöyle bir şey vardır. Arkaları ince, önü çok geniş olur diye. Aslında arkadaşlar Bu, e, bunu şöyle tarif edeyim. Önü gerçekten komple kalın olur. Yani göğsü, elleri, boynu falan böyle komple kalın olur. Arkası ona göre ince olur. Yani böyle arka incecik, önü kalın olmaz. Yani paşadan örnek vereceksek mesela geçen Azap'ın bir fotoğrafını yayınladım. Arkaları ince, ön tarafı çok geniş. Elleri, ayakları, boynu. Kasap da öyle olacak. Ben Azap soyunu çok seviyorum. Arkadaşlar Azap soyu köpeğin hası. Hani diyorum ya bazen yani böyle seksen beş doksan santim böyle çırçıpoz köpekler var. Neymiş çok yüksekmiş. Abi onun yüksekliğinden bir şey olmaz. Köpek bak mesela bizim Azap'ın e, şeyinde de var. Bak kalınlar. Gerçekten her tarafı kalın. Her tarafı çok kuvvetli. Kasap, vallahi kasap beni çok heyecanlandırıyor. Kasap beni gerçekten heyecanlandırıyor. Bak çok e, güzel olacak. Hep paçadan bahsediyoruz. E, tabii o paçanın yeri ayrı. Baba gitti çünkü. Ama kasap <laughs> kasap çok güzel olacak. Kasap kanası da geçecek. Bak buraya bu, bu lafımı unutmayın. Bak burada söylüyorum. Kasap e, kanası geçecek arkadaşlar. Kanastan daha iyi olacak. Çok böyle okkalı bir köpek olacak. Evet. Kanası getirdik. Ondan sonra şey kanas diyorum. Paşa'yı getirdik. Ha, bu arada hala e, Paşa'nın oğlu olduğunu söyleyen arkadaşlar var. Yani bunu dediğim gibi yani yüzde yüz, yüzde bir milyon hatta Azap, Azat'ın oğlu olduğu belli. E, benzerliklerden dolayı diye söylüyorlar. Çünkü Kangal birbirlerine benzer arkadaşlar. Bu arada Ejder'im de çok güzel. Ejder çok dehşet bir köpek olacak. Sadece işte bu e, ma, e, şey yapamıyorsunuz yani e, ateş, toprak biraz bastırıyorlar. Yapamıyorsunuz. E, serbest bırakıyorum. Hayvanı içeride tutmak istemiyorum. Ejder şöyle söyleyeyim arkadaşlar, topraktan da ateşten de daha güzel bence. Ejder çok farklı. Ejder hem sallı hem çok güzel bir fenotipi var. Kuyruk muyruk şahane. Bakın bu e, piyasada böyle kangalım diye e, gezen dolaşan milletin köpekleri var. Hepsini e, söylemiyorum. Ejder onların köpeklerine bin basacak. Bak bir sene sonra bakın Ejder'e. Hele Ejder bir üç yaşına dört yaşına gelsin. Hafiften böyle bir ağzı beyazlamaya başlasın. Bir de o zaman görün. Ejder çok çok farklı. Ejder gerçekten benim bu, bu yıl üretimlerimde yani geçtiğimiz yıl en iyisi arkadaşlar. Yani fizik öyle, şey öyle. E, bakmayın Ejder de karşılık veriyor ama sadece işte topraklı ateşe maruz kalıyor. Tek başına hayvan. Yoksa yani Ejder başka bir seviye olacak. Bak göreceksiniz.
Azatto'ya bak. Bak şimdi. Koş. Hadi koş. Koş. Böyle gelirim oynarım. Herkese iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Dumo'ya, Böcük'e. Arkadaşlar Böcük çok sert. Vallahi şöyle söyleyeyim var ya, Böcük burada yani kök söktürüyor. Dumo'ya, Sultan'a, anasına bir tek bir şey yapmıyor. Ama bak kızımın güzelliğine bak. Böcük. Fıstık Böcük. Çok güzel oldun Böcük. Ne yapıyor Dumo ablan, seni mi ısırıyor, seni mi tedavi ediyor? Yarası marası yok gerçi ama. Böcük güzel arkadaşlar. Bakalım Azap'la nasıl yavrular gelecek. Biliyorsunuz anası çok boylu bir dişi değil ama kanas gibi bir yavru verdi. Böcük de yani direkt babayı, hani diyorum ya, direkt babayı veren dişiler. Yani sadece tip anlamında değil. Yani bildiğiniz boyu ne kadar küçük olursa olsun bildiğiniz böyle babayı çıkartan yetmiş yetmiş beş santimlik dişilerden yani seksen beş doksan santim köpekler çıktığı olmuştur yani. Babayı veren dişiler budur işte. Ee, Böcük bakalım böyle bir şey yapacak mı? Anasından bir gördük bunu. Ha bu arada şey nerede? Kasap. Kasap gel. Kasap. Kasap arkadaşlar. Kasap da bayağı iri olacağı benziyor. Ee, tek doğan yavru. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tek doğan yavrunun ee, şöyle bir güzelliği var. Tek doğan yavru tek emer. Annesinin sütünden çok çok faydalanır. Ondan sonra onu geçtim. Tek doğan yavru, şimdi biliyorsunuz köpekler çoklu doğum yapan hayvanlar. Yani on, sekiz, on dört, on beş. Ee, tabii bu e, esnada anne karnında da biliyorsunuz besleniyorlar. Şimdi e, kasap tek yavru olduğu için anne karnında da iyi beslendi arkadaşlar. Yani annenin aldığı bütün vitaminler yavruya çok iyi gitti. Bak, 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 bak. Ee, ondan sonra tabii doğduktan sonra biz e, kasabı tek emzirseydik daha iyi olurdu. Ee, biz ne yaptık? İşte iki tane beyazı sultanın yavrularına verdik. Paçayı emzirdik. E, kasabın emeceği e, süt miktarı daha da azaldı ama anne karnında bunun faydasını gördü. E, kasap da bayağı iri olacağı benziyor. Bakalım, e, gördüğünüz gibi küçük kasap arkadaşlar bayağı irileşti. Daha da gidecek yani, iki senesi var. Onun dışında e, böcükle e, nasıl olacak, nasıl yavrular olacak hep birlikte göreceğiz. Hey! Paçaşki, paşa paşa. Sen yavrulara sert oynuyorsun bak. Ne oluyor, ne oluyor? Bak bak. Bak dedesinin mesleği bak. Doktor Dumo. Doktor Dumo.